Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün efsane bir video olacak çünkü abi Subnautica beleş oldu arkadaşlar.
No petty crime, girl, your body is a felony.
Epic Games Subnautica'yı beleş yaptı. 40 liradan 0 liraya düştü yani. Hani oyun kötü de değil, güzel bir oyun. Gördüğünüz üzere hemen yükle de çıkıyor. Bunu nasıl yapacağınızı hemen anlatacağım. Öncelikle Epic Games'i indirmeniz gerekli. Biliyorsunuz Fortnite Epic Games'in yaptığı bir oyun. Epic Games'i yoksa aşağıda link var, orada indirin Epic Games'i. Hemen açıyoruz abi. Epic Games'i açtığınızda karşınıza şöyle ana sayfada olur. Siz şurada olabilirsiniz yani. Buradan solda mağaza var. Mağaza kısmına tıklıyorsunuz. Sol üstte gördüğünüz gibi Subnautica var. Free Now December 27 basıyoruz. Burada <clears throat> sizde, bende yükle gözüküyor yaptığım için. Burada sizde 40 liradan 0 liraya düştü diyecek ve al seçeneği olacak. Ona bir kere bastığınızda kredi kartı bilgilerinizi girmenizi isteyecek ama girmenize hiç gerek yok. Direkt yani girmiş gibi tamama tıklıyorsunuz. Sonra satın alımınız için teşekkürler diyor ve bu sayfaya atıyor sizi. Gördüğünüz üzere direkt yükle yazıyor ve hani kütüphanenize girdiğinizde de gördüğünüz gibi Fortnite ve Subnautica yükle yazıyor yani artık kütüphanenizde var. İstediğiniz zaman indirebilir, istediğiniz zaman oynayabilirsiniz aldıktan sonra. Hemen tekrar gösteriyorum. Mağaza kısmına tıklayıp hemen Subnautica'ya basıp gördüğünüz gibi buraya tıklıyorsunuz. Siz de yükle yazmayacak. Tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Kredi kartı bilgilerinizi girmenize gerek yok. Girmeyin yani. Direkt geçe tıklayın ve yükle yazısı çıkacaktır. İstediğiniz zaman yükleyip istediğiniz zaman oynayabilirsiniz. Bir zamanların trend oyunuydu ve güzel yani. Bence beleş olduğu için abi yapın yani. Bu kadar diyeceklerim. Hemen bitmeden direkt siz de alın, kütüphanenizde kalsın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İnşallah işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.